Muhteşem bir manzara. Tertemiz sahayı izleyen taraftarlar havanın tadını çıkarıyor. Yüzlerdeki tebessümlerin iyiye işaret olduğunu düşünüyoruz. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Maç başladı. Lerager, Lopez, Semih Kılıçsoy, Oxlade-Chamberlain, Rafa Silva şut deneyecek. Ah, boşa gitti.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Sert ve planlı bir baskı. Sağa doğru. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Kafaya çıktı. Gol! Beşiktaş'ın golü.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
The goal scorer for Besiktas after twelve minutes is number nine.
Beşiktaş harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Rafa Silva, El Musrati. Beşiktaş daha çok fırsat yakalayan taraf ve şu dakikada bir sıfırlık üstünlükle maça devam ediyorlar. Karşı atak geliyor. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Olmadı. Topu kaptırıyor. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir. Maçta bir sıfırlık skor var. Emirhan Topçu aman vermiyor. Gedson, Rafa Silva, Semih Kılıçsoy, Rafa Silva, Semih Kılıçsoy skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki. Neredeyse hedefi buluyordu ama olmadı. Lerager, Cornelius, Claesson. Pası karşılayabilecek mi? Kafa deniyor. Maalesef istediği yönü veremedi.
Şık bir hareketti. Ceza sahasında pek çok seçenek vardı.
Lopez. Lerager. Rashica. Devre arasına az bir vakit kala durum bir sıfır ve araya da böyle gireceğiz gibi duruyor. Önemli bir müdahale. Oxlade-Chamberlain. Gedson. Semih Kılıçsoy. Güzel, etkili bir koşu. Rashica şimdiden bir golün mimarı.
There will be one minute added time.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Yalnızca bir gol izlesek de izleyenleri büyüleyen heyecan dolu bir yarı geride kaldı.
İlk yarıda oynadıkları bu güzel futbol taraftarlardan büyük beğeni topladı. İkinci yarıda da bu etkili oyunu sürdürmeye çalışacaklardır diye düşünüyorum.
Beşiktaş ilk yarının kazanan takımı olarak soyunma odasına bir farklı üstünlükle gitti. Yeniden bir aradayız.
bir sıfır dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir. Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler. Göreceğiz.
Çok iyi koştu. Mükemmel zamanlama. Rashica, Rafa Silva, kaleye topu ağlarla buluşturuyor. Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar. Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Evet, fark iki oldu.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
Güzel bir pas. Karşı atak gelir mi?
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Semih Kılıçsoy. Kaleyi deneyecek. İyi denedi.
Nasıl desem daha iyi kararlar verdiğini gördük.
Hatzidiakos. Ve pasa müdahale geldi. Hatzidiakos. Güzel oynadı. Koşan arkadaşına doğru fırsat yaratmayı başardı. Bitirebilir. Hepimiz üç sıfır oldu sandık.
Golü bulamamak epey can sıkıcı olmuştur. Karşı takımın kaderini mühürleme şansları vardı.
Substitution in progress.
Beşiktaş ilk köşe vuruşunu kullanacak. Dix topu uzaklaştırmayı deniyor. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Ani bir kontratak şansı. Lerager. İleri doğru. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Elyounoussi. Aşırtma geldi. Hemen müdahale etti. Dix. Hatzidiakos. Lerager. Cornelius. Çok önemli bir müdahale.
Two added minutes has been indicated.
Sola yolluyor. Tam adrese pas. İnce gördü. Lerager. Buraya kadar maç bitti. Beşiktaş hak ettiği galibiyeti aldı. İstikrarlı, kararlı ve etkileyici bir oyunla zafere ulaştılar. Semih Kılıçsoy.